Bu kent peşini bırakmayacak. Aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede yaşayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Bu kenttir gidip gideceğin yer. Bir başkasını umma. Bir gemi yok, bir yol yok sana. Değil mi ki hayatını kıydın burada. Bu küçük köşede ona kıydın demektir. Bütün dünyada.
Değerli Ton T V izleyenleri, bir Kent ve Yaşam programında daha birlikteyiz. Bu programımızın konuğu Çanakkale'den e, tanınmış bir kültür adamı sevgili Yusuf Ay. Hoş geldin Yusuf abi.
Hoş bulduk.
E, biz her programımıza e, katılan konuğumuzun önce kendisini tanıtmasıyla başlıyoruz. Seni senin ağzından kısaca tanıyalım. Nasıl bir hayat macerasından geliyoruz?
Şimdi ben kendimi kitaptaki gibi tanıtmak istiyorum.
Evet.
Yusuf Ay, e, <clears throat> iyilik ve kötülük tohumlarını içinde taşıyan biri. Yani bir zorbanın, bir ermişin, bir filozofun tohumlarını. Coşan, üzülen biri. Belki bir seyyah,
Evet.
bir insan. Öyle tanıtmak istiyorum.
Peki. Ama genel olarak e, tabii şeyi e, seni tanımak için mesela e, emekli öğretmen olduğunu biliyoruz.
Evet, emekli öğretmenim, evet.
Evet. Kentle kaç yıldır ilişkiniz var Çanakkale'de?
Ee, Çanakkale'deyim. Ee, Lapsekili.
Hı hı.
Ee, de, çok değişik yerlere gittim. Türkiye'yi hemen hemen bütün bölgelerini gezdim.
Kendi mesleğiniz dolayısıyla mı, aileniz dolayısıyla?
Ee, hem mesleğim nedeniyle hem de özel meraklarım. Ben gezmeyi severim.
Evet.
Evet.
Evet. Bu tabii e, ben de çok Anadolu'yu e, bayağı çok gezdiğini düşünüyorum.
Evet.
E, amaçlı bir de gezdim ben. Yani mesleki bir geziydi ve orada işte tarihi kenti görmek veya kent objelerini tanımak anlamında.
Evet.
E, bizim programımız kent ve yaşam ve kültüre doğru daha çok referans ver- verdiği için e, bu gezmelerin Anadolu'yu tanımanın hem çoğulcu ve zengin bir kültür altlı oluşması hem de insan ufkunu ve geleceğini açması açısından çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Siz hiç Anadolu'yu yaşamaktan ve bu tür gezmekten dolayı bu zenginliği duyuyor musunuz sevgili Yusuf Ay?
Ee, Anadolu e, gittiğim her il, her il beni büyüledi. Büyülenecek bir şeyler buldum. Kimisinde doğanın güzelliğini, kimisinde geçmiş tarihin, Anadolu'da kurulan uygarlıkların izleri, ırmakları, her şey büyüledi. Bir de öyküler. Binlerce yıldan gelen öyküler. Ben değişik medeniyetlerle, uygarlıklarla el değiştiren kentlerin ta geçmişin izlerini de taşıdığını, onların türkülerinin hala söylendiğini ve üzerinde yaşayan bugünkü insanları etkilediğini, bunları anlamaya başladım. Biraz geç anladım bunları tabii.
<laughs> Evet.
Ee, ne?
Çok geç sayılmaz. Tam verimli olduğumuz bir çağdayız.
Ee, keşke çok öncelerden o omzumda bir çantayla dolaştığım çağlarda anlayabilseydim ve fotoğraflarını çekebilseydim. Türkülerini
Kaydet, kaydedelim.
dökebil, kaydedebilseydim.
Evet.
Ee, öykülerini, bunları yapamadım. Yani bunu demek istedim.
Evet, evet. Peki e, normal sınıf öğretmeni mi yoksa e, branş öğretmeni mi?
Ee, sınıf öğretmeni.
Sınıf öğretmeni. Daha çok çocuklarla bir ilişkiniz vardı.
Evet. Evet.
Düz bir ilişki tabii o. O kültürel bir alışverişi de veriyor.
Ee, şimdi tabii ama o küçük çocuklardan çok şey öğrendim.
Evet, evet.
Öyle acayip sorular sorarlar ki insana, insanın ezberini bozarlar.
Evet.
Eğer onları korkutup sindirmemişseniz, eğer o sizden korkmuyorsa, seviyorsa, güveniyorsa öyle sorular sorar ki, büyükler, her şeylerini kontrol eden büyükler bunları soramaz.
Hı hı.
Ee, bu yüzden e, mümkün olduğu kadar e, öğrencilerimin soru sormasına çok önem veririm.
Evet.
Ee, neden Çanakkale'de durduk? Durak neden Çanakkale?
Şimdi
Bu kadar Anadolu'yu gezdikten sonra.
sanıyorum bir Çanakkale'li olduğum için olabilir.
Evet. Aile kökeni itibariyle.
Evet. E, ikincisi Çanakkale beni büyüledi. Homeros'la birlikte büyüledi.
Hı hı.
E, Homeros'u okuyunca e, bir başka insan oldum. <laughs> E, bir başka insan olduğum demekle şunu kastediyorum tabii. Öyle şeyler anlatıyor ki bu konusu bu topraklarda geçen. İnsana ait her şey. Yani insan e, buzdağları gibi.
Hı hı.
Bir görünen kısmı var. Topluma kendini göstermek istediği kısmı.
Hı hı.
Bir de onun altı var, bilinçaltı.
Evet.
O bilinçaltının bilinçaltına ait, insanın içindeki iyilik ve kötülük tohumlarına ait. Ne varsa onları öyle bir anlatmış ki bir, ha, bir, bir ağıt gibi yani e, Çanakkale'li olmam, Homeros ve Çanakkale'nin güzelliği.
Peki onlara döneceğiz ayrıntısıyla. <laughs> Evet, evet. Hı hı.
Evet.
Başka mesela birkaç iz. Boğaz, su, deniz,
Şimdi tabii Anadolu'nun her dağının, her ırmağının, şehrin öyküleri var.
coğrafya. Evet.
Ee, ama e, bu öykülerin belki de biraz Batı mitolojisinin de, Grek mitolojisinin de Çanakkale'den başlaması Homeros destanıyla birlikte. Ee, en çok öyküsü olan bir kent. Sadece İlyada destan değil, Boğazı'nın öyküsü var. Abidos'un, Sestos'un öyküleri var. Kaz Dağı'nın öyküleri var. Skamandros'un öyküleri var. Gelibolu Yarımadası'nda ve bir de dünya uluslarının en çok uğradıkları bir yer.
Gelip geçtikleri.
Gelip geçtikleri yer. İşte bir başkadır benim memleketim.
Hı hı.
<laughs>
Bütün bunlar cazibe yaratıyor tabii kent açısından.
Ben, tabii, tabii.
Ama ben mesela şeyi sizle açıkçası bir programda olabildiğince yaptıklarınızdan öte sizi de tanımak istiyoruz. Sizin, sizin dünyaya bakış açınızı ve şeyi. O anlamda e, Siz o dünyadasınız, şu dünyadasınız. Çanakkale e, entelektüel düzlemi olan emeklilerin kenti aynı zamanda. Yani e, bu entelektüel düzlem dediğim şu, e, işte sizler gibi öğretmen veya işte e, belli memuriyetten sonra bu kentte yaşamayı tercih etmiş ve okuyan, yazan, eli kalem tutan e, kişilerin olduğu bir e, şey, kent.
Evet. Evet.
Şimdi bu, bu, bu kesimin içindesiniz siz. Öğretmen evinde içindesiniz, yazanda içindesiniz, sokakta içindesiniz filan. Ben içinde değilim açıkçası. Sizden mesela bu profili de görmek isteriz. O profil e, yani okumuş yazmış eli kalem tutan e, emekli kentliler sizler kadar üretime katılıyorlar mı? Böyle spesifik bir soru sorayım size.
<laughs> Şimdi e, emeklilik e, şimdi e, emeklilik ben kendi adıma konuşursam e, e, kendimi emekli gibi hissetmedim.
Yani kırmayalım kimseyi ama siz emekli değil misiniz? Evet.
E, emeklilik her şeyden eline eteğini çekip bir kenara çek, çekilip ölümü beklemek gibi bir şey, ağır bir şey. Ee, insanlar e, bir düşünürün dediği gibi nihai amaçları insanların Tanrı olmak. Ee, içindeki o karanlığı, boşluğu doldurmaları için Tanrı gibi bir şeyler üretmeleri, Tanrı yarattığı için Tanrı'dır, ölümsüzdür. İşte bu duyguyu, bu boşluğu, bu karanlığı bir şeyler üreterek insanlar yenebilir. Hayata tutunabilir, ruh sağlığını ve beden sağlığını koruyabilir. Ee, ben üretme gereği duyuyorum. Ve içimdeki ve çok kitap okuyorum ama evde okuyamıyorum, dışarıda okuyorum.
Hmm.
Gürültülü bir ortam olacak, hafif gürültüler, müzik olacak, kahvehaneler olacak, insanların içi olacak.
Evet.
Orada daha kendimi rahat hissediyorum, daha çok konsantre oluyorum. Sessiz bir ortamda uzun süre okuyamıyorum.
Hı hı.
Okuduklarınız ve gördükleriniz sonra sizi rahatsız etmeye başlıyor.
Hı hı.
Ee, onların dillendirilmesi lazım, paylaşılması lazım. Bu, bunu ben, yani ben topluma Çanakkale'le, Çanakkale'ye yararlı olmak için falan yapmıyorum.
Evet.
Bunu ben kendim için yapıyorum. Yani herkes kim ne derse desin, işte nutuklar çok önemli değil bence. Herkes kendisi için, hayata tutunmak için bir şeyler yapıyor. Ama
O zaten sonuçta toplumsal yararı da getiriyor.
bu toplumsal yararı getiriyor.
Çok önemli. Evet, evet.
Ee, ama e, ben işte vay ben Çanakkale tanınsın falan diye değil. Yani çok e, samimi bir ortam, büyülü bir ortamda çok açık konuşmak istiyorum. Yani düşündüğümü söylemek istiyorum. Ve hayata ve dünyaya bak, bakarken insan okuduklarıyla, felsefesiyle, inançlarıyla, birikimiyle bakar. Ama okudukça şunu görüyoruz. Bize söylenen doğrular hepsi doğru değil. Yanlışların da hepsi yanlış değil. Ee, din, kültür, ahlak, birçok şey bizim doğuştan getirdiğimiz şey değil. Sondan öğrendiklerimiz. Ve birileri, birileri, bir, birileri, e, birilerinin olması gibi bize öğretilen şeyler. Ama insanoğlu e, kendi gözleriyle sentezler yaparak, peşin hükümler taşımadan olaylara, hatta doğaya, her şeye e, kendi gözleriyle bakmalı. Bakabilmeli. Pe peşin hüküm e, insanı çok yanıltan bir şey.
Dolayısıyla bakabilmenin bir gereği olarak da kendinin yaşama bakış açını dolduracak okumak, öğrenmek çok önemli.
Ün yenil. Ün, tabii, tabii, tabii.
Siz bunu yapıyorsunuz. Ya ama şöyle bir yorum yapmadınız. Kendiniz çok doğru bir tespit yaptınız. Ee, eyvallah, tanıdık sizi ama e, şimdi bir şey var Çanakkale'de, bir kitle var.
Evet,
Ee, sizler gibi yaşamını bundan sonrasını o statüde, yani emekli statüde geçiren, siz o e, insanların en verimlilerinden birisiniz.
evet.
Ben biliyorum, tanıyorum. Ee, biz tabii o olgun çağdaki insanların da kendi haz ve ihtiyaçlarını, refahını ve mutluluğunu arttırabilecek bir sürü etkinlikte olmasını çok isteriz. Ama bunun yanı sıra sizin de yaptığınız gibi, biraz sonra ifade edeceğiniz yazı ve kitabınızda yaptığınız gibi bütün o yaptıklarınız sonuç olarak yaşamın kentine, yaşamın diğer alanlarına da akıyor. Ee, ben açıkçası söylemek istemiyorum ama biraz o tembelliği görüyorum sizin <laughs> kesimde.
<laughs> Şimdi şöyle, her insanın farklı yeteneklerle doğduğunu, farklı bir dünya olduğunu, olduğunun Bilincinde olmak önemli. Herkesin yapabileceği bir şey vardır aslında. Kimisi çok güzel mandalin çalabilir yahut saz çalabilir, gitar çalabilir, müzik yeteneği vardır. Kimileri çok güzel resim yapabilir. Kimileri çok güzel marangozluk yapabilir, heykel yapabilir. Ve insanlar yetenekleriyle doğarlar. Bu yeteneklerin birçoğunu aileler ve öğretmenler köreltmiştir. Nasıl köreltmiştir?
Kendi mesleğinize de laf ediyorsunuz.
De, tabii, tabii, tabii. Neden köreltmiştir? Biz öğrencilerden elimizdeki program nedeniyle hem matematik, matem, evet, hem çok iyi bir matematikçi olmasını, hem müzikten anlamasını, hem resim yapmasını, işte edebiyat, fizik ne var?
Müfred, müfredat dediğimiz, evet.
Hepsini birden istiyoruz ve bir de temel dersler var. Onları bilemese, bilemese o çocuk okulda ve ailede eziliyor. Matematiği, Türkçesi temel birkaç ders. Onlar aslında temel falan değil. Öyle isim verilmiş. Ee, bunları bilemedi mi horlanıyor, dışlanıyor ve yetenekleri köreliyor. Babanın kendi özlemleri var, ailenin kendi özlemleri var. Mühendis, mimar, bilmem ne olmasını istiyor, çocuğun zorluyor.
Doktor, avukat, evet.
Ee, çocuk kendini zorluyor baskı altında. Ama o çok iyi bir ressam olabilirdi belki. Çok iyi bir müzisyen olabilirdi.
İletişimci de olabilir.
İletişimci de olabilirdi. Sosyolog olabilirdi. İşte bu baskıların kaldırılması, insan yeteneklerinin önünün açılması lazım. O arkadaşlara gelince, emekli arkadaşlara, onların mutlaka yapabileceği çok güzel şeyler var. Kendilerini ifade edebileceği. Belki e, insanoğlu zaten kendini en az kendisi tanır kendini.
Öyle mi?
Ya bence.
En az kendisi tanır, öyle mi?
<laughs> Tabii yani e, e, neden öyle? E, çünkü ona öğretilenler vardır. Başkasının böyle yüceltmesini bekleyen, kendi içine pek bakmayan, e, etrafındaki çevresindekilerin e, istediği formda gözükmeye çalışan böyle, ama içimize dönüp bakmalıyız.
Hı hı. Evet, evet, evet. Peki, yine kente döneceğim ben. Çünkü programın adı da Kent ve Yaşam ya.
Evet.
<laughs> E, kente döneceğim.
Evet.
Kentte sizin hmm, Bu tür okumalarınızı ve o kendi yaşam anlayış ve felsefenize bağlı olarak konuşmalarınızı yapabileceğiniz mekan ve ortamları e, bulabiliyor musunuz? Yani isim vermeyebiliriz ama yeterince, çünkü tek başımıza bir şeyi alıp almamızdan öte onu sınamak için bir diyalog ve iletişimle karşımızdakiyle galiba konuşmak önemli bir şey sevgili Yusuf Alp.
Ee, evet. E, biraz galiba kendi elimizde bu.
Hı hı.
Ee, söyleyeceğin sözler varsa, yapabile kendini bir konuda altyapın varsa, e, yerin altındaki su kaynakları gibi bir yer bu- bulup yeryüzüne çıkabilirsin. Çanakkale'de de bunların olduğunu biliyorum. Ee, görüyorum, içinde de yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, böyle ortamlar yaratıldı hele son zamanlarda. Ee, kent müzesinde söyleşiler yapılıyor. Çok güzel bir hizmet o. Ee, işte bu kütüphane, e, bu kütüphaneden çok etkilendim ben.
Evet.
Yani hani resmi devlet kütüphaneleri vardır ya, böyle bir sürü kitaplar, ayaklarının ucuna basa basa gidersin.
Üstüne gelir. Evet.
Bir kenara oturursun böyle. Ee, öyle değil. Burası büyülü bir ortam. Yani, yani ben burada Homeros'un sesini duyuyorum. Manfred Kaufmann'ı görüyorum. Ee, mimarisini, dizaynını beğendim. Burası rahat edilebilecek bir yer.
Hı hı.
Böyle bir mekanın e, seçilmiş olması böyle söyleşiler için çok güzel yani.
Çok güzel. Evet, evet, evet.
Evet. O, o ortam bulunur. Her şeyin kabahatini bir başkasında aramayı sevmiyorum ben.
Evet, evet.
E kendimiz yaratmalıyız. Biraz da kendimizde aramalıyız.
Hı hı, hı hı.
Yahut da sorumluluk hissetmeliyiz.
Tabii ki. Biraz açıkçası sizle konuşmak istediğim, e, yani son belki on on beş yıldan beri gittikçe kendini var eden Fetvane Sokak ve Yalıhan merkezli bir kültür ortamı da oluştu Çanakkale'de.
Evet. Hı.
İşte oradaki sağlı sollu kitaplar, kitapçılar, e, kafeler, e, barlar, e, kent müzesi orada önemli bir şey.
Evet. Evet.
Bence kentin bu tür dinginlik de yaratan ve E, oturup e, hem kitabını okuyabileceğin hem de e, arkadaşınla belki kültürel anlamda, kent anlamında söyleşi yapabileceğin e, mekanların başında geliyor Fetvane Sokak ve Yalıhane. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ham müdavimi olarak sizi tanıyorum. Ve herkes oraya gittiğinde sizi görüyor bir köşede.
Ee, şi- <laughs> Evet, benim orası adresim.
<laughs>
Evden çıktığımda ayaklarım beni oraya getiriyor.
Evet.
Ee, oranın e, bir büyüsü, otantik tarzı var. Ama bundan öte e, konuşabileceğin insanlar çok orada. İşte üniversiteli gençler var. Entelektüel çevre orada. Ee, barlar orada. Barların olması da çok güzel. Kitapçılar var. Ee, bir şey yani e, bütün bunlar insanı e, etkileyen, çeken bir şey. Geçmiş var orada. Geçmiş var. İşte toprağın, taşların dili var. Ben duyuyorum onları. Yani e, dümdüz, soğuk, lüks, böyle böyle yerler e,
Cazip değil sizin için.
cazip değil benim için.
<laughs> Evet. Ee,
Dağ başları daha cazip geliyor.
evet, evet.
Yani sanki orası bir dizayn edilmiş bir orman.
Evet, peki. Ee, bu yani ben de çok önem veriyorum o mekana. Hem sokağa hem sokakta bulunan diğer işletmelere ve Yalıhan'a. Ee, bence farkına varması lazım bu kentli böyle bu ortamın. Aynı zamanda siyasi iktidarlar da farkına varıp orasının daha nitelikli hale gelmesi, hatta yaşatılması için bir fiil özel çabalar harcanması lazım.
Ee, söylediklerine katılıyorum ama e, Çabisak e, orada arkeoloji günleri düzenledi.
Evet.
Başka bir yerde düzenlesen kimse o büyü devam etmezdi.
Doğru.
O devamlılık olmazdı. Gelenler gittikçe azalırdı. O mekanın, o mekanların, öyle mekanların e, koruyanlara, bugünlere getirenlere teşekkür borçluyuz.
Evet. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkıyor da ben şu kelimeyi, daha doğrusu şu deyimi çok beğeniyorum. Biçim, içeriği belirlediği gibi içerik de biçimi belirler diyor.
Evet.
Ee, Adını bilmediğim bir düşünür. E şimdi orada da baktığımızda aslında oradaki biçim, yani Yalan'ın biraz önce referans verdiğiniz o tarihi, kültürü, insanı, e, fiziki çevresi sizin düşünce sisteminizi etkiliyor.
Hı. Evet.
Yani niteliğiniz ve içeriğinizi belirliyor. Sizin içeriğiniz ve niteliğiniz de o mekana akıyor. O da bir biçimi etkiliyor. O büyülü havaya etki yapıyor. Bu anlamda insanın olması tabii çok önemli bu tür yerde.
Evet.
İnsan yoksa o mekanın da çok anlamı yok.
Tabii.
Veya tersi de mümkün. E, niteliğe bağlı e, olabiliyorsa diye düşünüyorum. Ama ne hoş, Çanakkale'de bu tür kültür e, ortamları gittikçe artıyor. Biz onun yayılmasını isteriz açıkçası. Çarşıya doğru.
Evet.
E, bir de şöyle bir şey tabii, merkez orası. Yani her ulaşım alanı orada, alışveriş alanı, çarşı orada başlıyor. İşte bazı resmi kurumlar o bölgede filan falan. Bunun da yarattığı bir etki olsa gerek. Ulaşım açısından, ayak alışkanlığının orada olması açısından filan. Başka yerlerde de bu tür e, olanaklar olması lazım. Artık Çanakkale büyüyor. Yani Barbaros'uyla, Esenler'iyle, e, stadyum arkasıyla bu tür kültür ortamları artacaktır.
Evet.
Umarım Çanakkale'de.
Evet. Şimdi e, artması gerekli. Bir üniversitesi var. E, bir sürü akademisyen var. Genç bir rektörü var. Heyecanlı. E, emekleri çok. E, üç kişiden biri neredeyse öğrenci. Dinamizm. Ama bu kültürel alanlar çoğaltılmalı tabii. Hanın oraya yapılması genel şeyden, e, tarihten başlamak istiyorum.
Hı hı.
Yani oraya han yapılmışsa bu çok tesadüfi gibi görünse de birileri gelip mülkiyeti orada o bu, bunu aşan bir şeyler var. İşte sahile yakın olması. Ee,
Maydos iskelesi varmış. O iskeleden gelip gidenler.
evet, evet, evet.
Sonra orası bir de, ya pardon lafınızı kesmek bahasına, bir de orası dediğiniz gibi bütün kültürlerin, tabii Osmanlı döneminden bahsediyorum, kesiştiği bir alan.
Hı hı.
Yani bu e, Yalıhan ve e, Sakinleri diye bir kitap yazdı İlhami Algör.
Evet.
Orada da ifade edildi.
Evet.
İşte bir tarafta Rum Mahallesi var, bir tarafta Fevzi Paşa Mahallesi var, bir tarafta kale var, bir tarafta liman var, öbür tarafta Müslüman Mahallesi var. Bütün onların çarşının başlangıç yeri, bütün onların kesiştiği bir yer tarihte de.
Evet.
Onu da Bir mekan tabii ki öylesine bir kesişim mekanı süslemiş.
Evet.
Yalıhan diye bir şey yapılmış orada.
Evet.
Ve o da bugüne fiziki kimliğinin yanı sıra bütün bu birikimleriyle aktarılmış. O, ama yeterince bu sanki yani bu birikmişlik yeterince handa aktarılıyor mu acaba? Bilemiyorum. Yani algı olarak aktarılıyor da e, ben çok merak ederim. Herhangi bir tanımadığım mekana gittiğimde mekana bakarım. Algısı beni büyülemiş olabilir, çok hoş olabilir, e, estetik olabilir filan.
Evet.
Ama bir de onun geçmişini öğrenmek isterim hep. Yani ne hangi süreçlerden geçmiş, nasıl olmuş diye. Ee, acaba hana her gelenin bu tür bilgi alabileceği ortam ve olanaklar var mı? Pek yok galiba. Belki tercih de edilmiyor da olabilir.
Pe e,